Diyarbakır'daki yer yön levhaları yenilendi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, başta kent merkezi olmak üzere tüm ilçelerde bulunan kontrollü ve kontrolsüz kavşaklara on altı bin sekiz yüz otuz bir adet yeni yer ve yön levhası monte çalışmalarını tamamladı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı, vatandaşların aradıkları yer ve yönleri kolay bulması amacıyla başta kent merkezi olmak üzere tüm ilçe ve kırsal mahallelerde bulunan cadde ve bulvarlara yolların navigasyonu olarak bilinen trafik yön tabelaları monte etti. Trafik yer ve yön tabelalarının üretim atölyesi ve montaj malzemesi alımı için yedi Mayıs iki bin yirmi günü iki bin yirmi bir sekiz beş sekiz yedi yedi kayıt numarasıyla ihale yapan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı, İhale kapsamında sorumluluk alanında bulunan kırsal mahalle grup yollarında trafik güvenliğinin sağlanması ve karayolları işaretleme standartlarına uygun olarak on altı bin sekiz yüz otuz bir levhanın montajını tamamladı. Tarihi mekanlar için farklı noktalara yön levhaları asıldı. Diyarbakır kent merkezinde ulaşımı kolaylaştırmak amacı ile kırk dokuz cadde ve bulvara iki yüz kırk üç adet cadde ve bulvar adı levhası montajı yapıldı. Kayapınar ilçesinde bulunan on üç kavşağa ise otuz yedi tava tipi direk ve levha, Tarihi Sur ilçesinde ise iki bin iki yüz otuz sekiz levha montajı yapıldı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri kültürel peyzaj alanının görünürlüğünü ve erişilebilirliğini artırmak amacı ile kent girişleri başta olmak üzere on üç noktaya yer ve yön levhası takıldı. İlçelerde levha çalışmaları. Yapılan çalışmalar kapsamında Hazro ilçesinde bin üç yüz altmış beş, Kulp ilçesinde dört bin beş yüz yetmiş bir, Lice ilçesinde iki bin yüz yetmiş beş, Silvan ilçesinde bin yedi yüz on dokuz, Bismil ilçesinde bin dokuz yüz yetmiş dört, Hani ilçesinde sekiz yüz iki, Dicle ilçesinde bin beş yüz yirmi, Çınar ilçesinde dört yüz altmış yedi adet yer ve yön levhası asıldı. Montajı yapılan yeni levhalar, levha yönetim yazılımı ile dijital ortamda kayıt altına alınıp, kayıtlarının bundan sonra yapılacak çalışmalara zemin oluşturacak.